Bursa'da kahverengi kokarcayla mücadele sürüyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından uygulamaya alınan Kahverengi Kokarca Eylem Planı kapsamında Karacabey ve Orhangazi ilçelerinde samuray arısı salımı yapıldı.
41 tüp olarak alınan samuray arılarının salımı münasebetiyle burada bulunuyoruz. 71 tüpün 51 tanesi Karacabey ilçemizde, 20 tanesi de Orhangazi ilçemizde salımı gerçekleştirecek. 4000 adet samuray arısının salımı gerçekleştirilecek.
Çalışmaları yerinde takip eden İl Tarım ve Orman Müdür Yardımcısı Erdoğan Ceylan, biyolojik mücadele hakkında bilgi verdi.
Osmangazi, İnegöl, Orhangazi, Karacabey ve <clears throat> olmak üzere 5 ilçemizde 15 lokasyonda üçer tuzak asılarak 15 tuzağın salı ve cuma günleri gerekli sayımları, kontrolleri yapılmaktadır.
Dağıtımda kullanılan samuray arıları Ankara'da Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü'nde yetiştirildi.